Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu e, sızıntı mı diyelim, ifşa mı diyelim, e, birileri genel merkeze karşı bir e, ihanet içinde miydi diyelim, kalkışma mı diyelim, ne bileyim işte herkes kendine göre değerlendiriyor. İstifa olur mu olmaz mı, görevden alınırlar mı alınmazlar mı diye şu ünlü Zoom toplantısı görselinin üzerine açıklamaları var. Onu söyleyeyim. Zoom toplantısını ertesi sabah gördüm, tamamını izlemedim demiş Kılıçdaroğlu. Şimdi biz pazar günü olan videoyu dün gördük, yani çarşambaydı. Demek ki Kemal Bey pazartesi günü gördüğünü ifade etmiş oluyor. Bu toplantı etik olarak rahatsız edici, konuyu disipline sevk etmeyi düşünmüyorum diyor. Şu an uyarıyorum, tekrarlanırsa gereğini yaparım. Nedir gereği diye önce soracağım. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na yeniden aday olmasını isterim. Seçim sonuçlarını yenilgi olarak kabul etmiyorum. Kurultayda parti tüzüğünü değiştireceğiz. Millet İttifakı bir seçim ittifakıydı, seçim bitti. Liderler olarak zaman zaman konuşuyoruz tabii. Diğer açıklamalarını da söyleyeyim. Yenilenmeye ihtiyacımız var, yeni kurallar getirmeye ihtiyacımız var. Her şey zaman içinde değişir. yüz yıllık partiyiz, geleneğimiz değişmez. Ben bu geminin kaptanıyım. Her kaptan gemiyi limana götürür. Bu metafor demek ki devam edecek. O öyle başladı ve gidiyor. Yerel seçimlerden önce kurultay yapılmasından yanayım. Ben hiçbir delegeye bana oy verin diye telefon açmam. Arkadaşlar ben genel başkan olacağım derse alana çıkarlar, il il gezerler. Daha bu süreç başlamadı. Hiçbir kısıtlama olmaz. İl başkanlarının görevden alınmasının her birinin gerekçesi var. Hangi gerekçeyle aldığımızı da parti meclisine aktaracağız demiş. Ee, şimdi cumartesi günü belediye başkanlarıyla, pazar günü de e, parti meclisi üyeleriyle bir araya geleceğini öğreniyoruz, biliyoruz ya da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi bir yandan e, rahatsız edici demiş, konuyu disipline sevk etmeyi düşünmüyorum ama tekrarlanırsa gereğini yaparım demiş. Şimdi e, tekrarlanma olasılığı da var anladığım kadarıyla. Çünkü bu toplantının içinde olanlar da e, biz yanlış bir şey yapmadık, istifa etmeyi de düşünmüyoruz, e, devamını da yaparız, yapacağız tabii ki dediler. Yaparlar mı? Bundan sonrasında nasıl bir adım gelir? En azından videonun kendisiyle birlikte bu ilk açıklamasını Kılıçdaroğlu'nun nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Şimdi tabii tekrarlanırsa derken toplantılar tekrarlanırsa mı yoksa Zoom, Zoom toplantılarının ifşaatı tekrarlanırsa mı?
Herhalde o. Bence toplantı yapılırsa.
Ee, evet, yani A şıkkı da e, akla yatkın duruyor. Yani devam ederseniz bu toplantılara gereğini yaparım.
Şimdi gördüm bir şey demiyorum ama çok kızdım demiş yani.
Şimdi şöyle ben... Evet evet doğru. Yani şimdi şöyle, yani birincisi bu isimler arasında açıktan Kılıçdaroğlu'nun görevi bırakmasını isteyen isimler var. Onlara dönük biraz daha e, anlayışlı bakmak gerekebilir. İşte Bülent Tezcan, Engin Altay, bu isimler açıktan bir genel başkan değişikliği olmasını zaten ifade ettiler.
Hı hı.
E, bu toplantıların niteliği yani paralel darbe değil ama paralel toplantılar, paralel genel başkan Ekrem İmamoğlu, paralel parti meclisi toplantısı, paralel M Y K toplantısı pekala bu türden yakıştırmalar yapılabilir. Buna e, müsait çünkü. Bunların önemli bir kısmı zaten daha önce M Y K'da görev almışken sonra M Y K değişikliği sonrası seçimlerden sonra o pozisyonu kaybetmiş isimler. Fakat burada tabii e, şu anda ekranda da gördüğümüz bazı isimler var. Gökhan Günaydın gibi. Ee, Özgür Özel yani çok önemli bir yere getirdi onu Kemal Kılıçdaroğlu. Meclis Grup Başkanı yaptı.
Evet.
Son grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, seçimlerden öncesinden söz ediyorum. İşte bir veda konuşması yapınca orada Özgür Özel'in e, gözyaşları yansımıştı e, kameralara.
Hı hı.
Şimdi e, sonra çıktı, ben de genel başkanım dedi. E, daha doğrusu açıktan söylemedi, bir, bir, bir gazeteciye bunu söyledi. Sonra biraz böyle bunu tevil etti falan. Şimdi de Ekrem İmamoğlu'yla toplantıya paralel parti meclisi toplantısı, paralel M Y K toplantısı her neyse. Ya burada bu tutumlarda şimdi siz bir gün gidip bugün ne günlerden e, Perşembe günü gidip Kemal Kılıçdaroğlu'yla M Y K toplantısına katılacaksın. Ertesi gün gidip Ekrem İmamoğlu'yla paralel M Y K toplantısına katılacaksın. Bu, bu etik bir şey değil. En hafif tabiriyle söylüyorum. Daha doğru tabir bu bir ikiyüzlülüktür. Yani şimdi sen hangi taraftasın? Kimin yanındasın? Bu böyle bir demokrasi, parti içi demokrasi falan gibi kavramlarla da izah edilebilecek bir şey değil. Ee, bunu e, ifade edeyim. Bir de tabii burada evet yani FETÖ tarzı bir yöntem, bu tür ifşaatlar işin o kısmını doğru katılıyorum Onur Bey'e. Ee, ama bir de tabii hani sızdıran burada önemli.
Hı hı.
Kim sızdırdı acaba?
Kimmiş?
Şimdi Ekrem İmamoğlu şu görüntü gelince hep böyle programdaki beşinci konuk gibi beliriyor ufukta. Bugün başka televizyonlarda da aynı şey dikkatimi çekti. <laughs> Zoom toplantısında e, Kemal şey Ekrem İmamoğlu'nun bu konuşması. Şöyle benim aklıma ilk şu geldi, bir şey hatırladım böyle. Daha önce rahmetli Mahir Kaynak kendisi anlatırdı bunu. Ee, hani bu tür durumlarda iki şeye bakmak lazım. Bir yine kendi ifadesiyle kime yarar e, sorusu. İkincisi de en e, olağan e, şüpheli kimdir sorusu. Şimdi Mahir Kaynak e, işte bin dokuz yüz altmışların sonunda e, bu Madanoğlu cuntası, e, bu cuntayla ilgili bir e, çalışma yapmak üzere işte bu ekibin darbe yapmaya hazırlanan Madanoğlu cuntasının içine e, bir casus olarak sokuluyor o dönem MİT tarafından.
Şimdi günlerden bir gün e, bir ihbar geliyor. Deniyor ki siz ifşa olmak üzeresiniz, aranızda bir ajan var diye. E, bunu Mahir Kaynak kendisi anlatıyor yani çeşitli defalar. Ben de bir yerde okumuştum. O oradan birden böyle bu mesele e, patlayınca aklıma o geldi. Onun üzerine Cemal Madanoğlu topluyor bütün ekibi. Diyor ki böyle böyle bir durum var, herkesin üzerine arayacağız diyor. O sırada Mahir Kaynak da orada. Onun da üzerinde yine bir dinleme cihazı var. Fakat en e, olmayacak kararı veriyor Cemal Madanoğlu. Bu üst arama işini Mahir Kaynak'a bırakıyor. Diyor ki herhalde biraz da genç olduğu için o dönem üniversite öğrencisi. Evladım sen diyor ara diyor herkesi diyor. Hatta kendisini de aratıyor Cemal Madanoğlu. Sonra orada Mahir Kaynak diyor ki e, işi bittikten sonra kimse de tabii cihaz bulunamıyor. Diyor ki komutanım isterseniz siz de beni arayın diyor. E, Madanoğlu bu tabii bir şey aynı zamanda büyük bir risk. Madanoğlu diyor ki yok evladım öyle şey olur mu diyor, sen de e, böyle bir şey aklımızdan bile geçmez diyor. Bu, bu hikaye geldi aklıma. Rahmetli Mahir Kaynak bunu anlatırdı böyle zaman zaman.
Hı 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 hı.
Bugün hatta ben bunu yazınca bir e, kıdemli bir meslektaşımız, bir büyüğümüz bana mesaj attı. Dedi ki daha önce kendisi Mahir Kaynak'la konuşmuş bu konuyu. Bir, bir kalemmiş o ses kaydını yapan bir kalemmiş. Neyse yani bunun bu konuyla bir bağlantısı yok. Ben sadece bir bir hatırıma geldiği için aktarmış oldum.
Anladım.
Çok enteresan bir anekdot böyle yakın siyasi tarihimizle ilgili. Burada şimdi e, yine Mahir Kaynak'ı andık madem. E, yani o soruyu soralım. Bu işten en çok kim faydalanır? Buna bakmak ve iz sürülecekse eğer buradan iz sürmek e, gerekir.
Kim faydalanır Mehmet Bey?
Bu işin bu, bu işin böyle orada üstadları da var. Hem Nedim Şener hem Mete Yarar.
Aha.
Belki benim söyleyeceklerimden daha fazla, daha böyle isabetli nokta atışı yorumlar, değerlendirmeler iz sürme anlamında yapabilirler. Ee, ben şöyle tabii biraz erken, yani burada ilk verilen tepkilere bak baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu biraz böyle yani ya e, e, bu e, suçüstü yakalanma halinde altta kalmamak adına ya da bu durumu bir fırsata dönüştürmek adına işi normalleştirmeye çalışan cümleler kurdu. Değil mi? Hani işte iki yüz kere yaptık, ne var bunda?
Hı hı. Partinin mevzuları partililerle konuşulur.
Ee, sürekli yaptığımız şeyler.
Bizim bu ve benzeri belki iki yüze yakın toplantımız olmuştur.
Evet.
Bu toplantının gizli tarafı yok. Konuşulan mevzular partilerin konu, partinin konularıdır. Görüntüleri sız, sızdıran kişi araştırılacak demiş.
Evet. Ama şimdi tabii yani şöyle bir şey var. Yani burada bir afişe olma durumu varsa eğer, şimdi Ekrem İmamoğlu şimdiye kadar böyle arka arkaya toplantılar yaptığı, iki yüz defa, yüz defa, on defa, yirmi defa bu isimlerle toplantı yaptıklarına dair bir bilgiye kamuoyu sahip değildi. Hiçbirimiz sahip değildik. Öyle değil mi?
Hı hı.
Mesela bu görüntülerle bu ifşa olmuş oldu.
Olmalı mıydık peki?
Şimdi ikincisi Ekrem İmamoğlu özenli bir şekilde hareket ediyordu. Yani açıktan cephe alarak Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir mücadeleyi yürütmüyordu. Evet, herkesin anlayabileceği şekilde bir genel başkan değişikliğinde olmasını ve kendisinin Kılıçdaroğlu'nun yerine gelme arzusunu e, dile getiriyordu. Ama bunu büyük bir özenle işte o değişim e, sloganının çerçevesinin dışına çıkmadan yapıyordu. Ama bu görüntüler neyi e, dışa vurmuş oldu? E, bayağı bildiğiniz aslında bir ekipleşme, bir kadrolaşma, paralel kurumlar oluşturma ve ciddi bir şekilde e, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir hazırlık içinde olduğunu bize göstermiş oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu saatten sonra, yani şimdi burada tabii ikincisi de Kemal Kılıçdaroğlu'nun sizin de aktardığınız e, bu son dakika açıklamaları. E, doğrusu bu da dikkat çekici. Yani tekrarlanırsa e, bunun gereğini yaparım cümlesi önemli bir cümle.
Evet.
Faik Öztrak biraz daha böyle e, ortadan durumu hani üzerine örtmeye dönük ya da çok önemsizmiş gibi göstermeye dönük e, bir açıklaması vardı ama Kılıçdaroğlu daha net konuşuyor. Yani bu bir daha olursa diyor, bunun icabına bakarım e, diyor.
Evet. Peki.
Dolayısıyla buradan yani iki türlü ihtimal önümüzde ufukta beliriyor. Bir, ya bu iş bir de arkası gelmeyecek e, ya da gelirse de yakalanmayacaklar. Yani bu tür ifşaatta daha tedbirli, daha dikkatli.
Ya vallahi yani illa Zoom'dan yapmaları gerekmiyor. Hatta bunu da yapmaları gerekmiyordu belki. Hani insanları da hayır bir araya gelemezsiniz, konuşmayacaksınız diye de hani ne genel merkezleri engelleyebilir ne Kılıçdaroğlu ya da hani olabilir mi böyle bir şey? Bir daha sizin üç, üçünüzün bir arada olmayacağını göreceğim hani askeri tedbir gibi sanırım olmaz.
Ya ben şöyle şu ihtimali de Sahip Bey e, zikretmiş olayım en azından. Yani bu akıl kimse eğer bu ifşaatı yapan akıl şuna da oynuyor olabilir. Yani Ekrem İmamoğlu'na e, daha açıktan bu mücadeleyi sürdürmesi için, onu buna zorlamak için böyle bir ifşaatı yapılmış da olabilir.
Peki.
Bir ihtimal olarak bunu bir yere koyayım.
Peki.